Merhabalar, bugün size postbariyatrik cerrahideki karın germe ameliyatından bahsedeceğim. Klasik karın germe ameliyatından bir nevi farklılıklar içermektedir. Daha önce de söylediğimiz gibi postbariyatrik cerrahi hızlı kilo vermeye bağlı oluşan deformitelerin ve sarkmaların giderilmesi amacıyla yapılmaktadır. Postbariyatrik cerrahide bir karın germe ameliyatı yaptığımızda bu klasik karın germeden farklı olarak T tipi yapılabilir. Orta bölgede bir fazlalık mevcut ise, vücudun arka kısmında bir farklılık varsa tam tur üç yüz altmış derece dediğimiz karın germe olarak planlanabilir. Ve deri elastikiyeti fazla olduğu için özellikle planlaması ve ilk muayenede detaylarına dikkat edilmesi oldukça önemlidir.